Bir Antalya'ya gidelim, Alparslan'ı da görelim. Tam kapanma sürecinde Antalya'da sahiller turistlere kalmıştı. Kapanmanın sona ermesiyle birlikte plajlar yeniden doldu. Alparslan bize aktarsın izlenimlerini.
Hülya Ökenek, 17 günlük tam kapanma sürecinde de işte bu Konyaaltı sahilinden yayınlar yapmıştık ve sahilin yalnızca kısıtlamadan muaf turistlere kaldığını belirtmiştik. Ancak tam kapanma dönemi artık sona erdi. Yeni kademeli normalleşme sürecine bugün itibarıyla geçiş yaptık ve sabah erken saatlerde dünyaca ünlü Konyaaltı sahili adeta tıklım tıklım doldu diyebiliriz. Kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan'la birlikte kalabalık bir noktadayız ve aslında normal günlerde burası da çok tenha olurdu ancak Antalyalılar, tatilciler, yerli tatilciler de sahili özlemiş olacak ki tenha olan bu nokta dahi oldukça kalabalık görüyorsunuz. Şimdi ekrana da getiriyor kameraman arkadaşım. Bazıları mavi Akdeniz'de denizin keyfini yüzerek çıkarırken bazıları ise işte plajda böyle güneşlenerek güneşli ve güzel havanın tadını çıkarıyorlar. Bugün Antalya'da hava ve deniz suyu sıcaklığı 23 derece olarak ölçüldü. %60'ları da geçen bir nem oranı var ve işte bu güzel havada Antalyalılar biraz da böyle işte o 17 günlük tam kapanmanın ardından özlemiş olacaklar ki sahile geldiler ve biz yayın öncesi sahile gelirken, daha doğrusu geldiğimizde sahil bandında spor yapanlar, bisiklet binenler, evcil hayvanlarını gezdirenler oldukça yoğundu ve sahil bandında otomobilimizi park edecek yer bulamadık. Sahil o kadar kalabalık aslında belirtmek gerekirse. Tabii sahil yine turistlere kalacak. Ne zaman? Cuma günü, pazartesi sabah 05'e kadar. Cuma günü 21'den pazartesi 05'e kadar yine Antalyalılara, yerli tatilcilere burası yasaklanacak. Kısıtlamayı aşanlara da cezai işlem uygulanacak. 17 günlük tam kapanma sürecinde kısıtlama kurallarına uymayan 3500'e yakın kişiye 10 milyon 341 bin liralık cezai işlem uygulanmıştı. Bu yine o Cuma gününden itibaren geçerli olacak olan kısıtlamada yine bu cezai işlemleri göreceğiz diye tahmin ediyoruz. Toparlamak gerekirse aslında bir parantez daha var Hülya Ökenek belirtmem gereken belki de. Sahil yalnızca tatilcilere kalmamıştı ve artık yeni kademeli normalleşmeyle birlikte arkamda görünen işletmeler gibi birçok işletme de kendilerine ayrılan alanlarda şezlonglarını ve şemsiyelerini fiziki mesafe kuralına göre sıralayarak artık yeni sezonu bir nebze olsa açmış bulundular ve yeniden açılan bu sezonla birlikte tatilcileri bekliyor diyelim. Toparlamak gerekirse son olarak Dünya Ünlü Konyaaltı sahili bayram ve 17 günlük tam kapanma sürecinde yalnızca kısıtlamadan muaf tatilcilere, turistlere kalmıştı ve kısıtlamanın sona ermesiyle birlikte sahile Antalyalılar adeta akın etti diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım Hülya.
Peki Alparslan, çok teşekkür ediyorum. Alparslan Çınar'a teşekkür edelim.